Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Bugün e, süper kahraman Tom oynayacağız. Süper kahraman Tom oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Arada arkadaşlar bu çok tatlı ya. Ben bayılıyorum. Şimdi hemen go diyelim arkadaşlar, oynayalım. Süper kahraman Tom'u bu arada hiç oynamadım. Oynadım ama video dışında, videoda hiç oynamadım yani. Ancak Subway Surfers oynamıştım ama bunu hiç oynamadım. Şimdi altınlara ya altın altın toplayacağız. Şimdi şunu öldürdük gitti. Altın. Adamlar artık yeni bir şey geliştirmiş. Baksana oğlum, bu ne lan? Bak. Aa, İncele'yi almış. Bırak lan İncele'yi. Uy. Angela gitti. Bir sürü para aldık şu an, paramız yüz oldu. İyi. Uy. Hadi. Puanımız bayağı ol- olsa iyi olur. Yani bu kadar şey yapsam. Dur dur dur. Uy. Tam geçelim yani bak. Şu an iyi yani. Seviyorum bu oyunu. Subway Surfers'tan daha iyi ya. Harbi yani Subway Surfers'tan. Oğlum adamlar bayağı şey olmuş yani. Burayı da geçerdi abi. Bu. Uy. Tamam. Şu an bak. Şu an üç yüz tane altın topladık neredeyse. Ve geber. Hırsız hırsız kedi diyebiliriz yani. Hırsız köpek. Ya, ya ıı, yine kaçırdım. Bırak lan. Ah, katlayıcı. Tamam. Ya. Bak. Üçlü bayağı iyi yani. Elsa. Keşke oyunda üçlü olsa var ya. Hadi. Uy. Şu an mükemmel gidiyoruz. İnşallah ölmeyiz. Bir yere çarpmayız. Hadi.
Hani ee, tamam. Şuradan kay. Hani facecam'li video çekim diyorum bak. Ya öldüm ya. Hani bak diyorum facecam'li video çekim olmuyor. Oğlum niye alaka ya? Niye alaka? Alaka. Orada alaka. Neyse şimdi yine oynayalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yüzde sıfır nokta bir fight. Bak kaçırıyorlar. O kim lan? Ya görmedim, o muydu yoksa başka birisi miydi? Ya görmedim ya. Oğlum ses kısalım lan. Çok net geliyor ses. Hadi. Bak bu, bu bile yavaş yani. Oğlum altınları seviyorlar. Altın lazım, anladın. Oğlum bak. En tehlikelisi o ya. Hani ikinci de Angela. Üçüncü de o tavşan. Oğlum keşke üçlü olsa ya. İ- iki çarpı var, niye üç yok? Hani üçlü olsa var ya direkt biter o. Üçlü ola... Üç... Hele sen hele şey olsa bak. Düşünsene beşli oluyormuş. Uy abi var ya. İki atlayışta beş bin lira sarfıyız. Sabre Sefrusastri. Bu arada Sabre Sefrus Sab Sabre Sefrus'ta ben şarkı geliştirdim. O da bu. Sabre Sefrusastri. Arruk doruk dastri. Arruk doruk dastri. Şarkı güzel mi Sabre Sefrus'ta? Süper kahraman Tom'la ilgili daha şarkım yok ama geliştirir miyim bilmiyorum. Angela'yı almış. Bırak lan Angela'yı. Uy. Angela kurtuldu. Uy. Adam yani. Uy. Şu an çok iyi yapıyor. <clears throat> Oğlum ne yapıyorsunuz ha? Oğlum bunları hani bir çakak yok diyoruz. Olmuyor. Adamlar o kadar güçlü ki. Tamam. Ama en çok altın baksana oğlum. En az abi bu video yirmi dakika sürecek, hayır. Çünkü uzun video yapmak istiyoruz. Olmuyor. Oğlum şu an gidiyoruz bayağı.
Oy. Oğlum Ronaldinho gibi gidiyorsun. Hadi lan, hadi lan be, be birader. Uy, çok güzel. Ay iki kat yes. Şu iki kata var ya bayılıyorum ya. <gasps> Vallahi ben böyle yapımcının ta... Başlarım ben böyle işe. Ya hadi başla ya. Başlarım böyle işe ya. Oğlum adam akıllı. Çarpmayak diyoruz, çarpıyoruz anasını. Hadi. Patla. Bak bir sefer de Tom almış. Bırak lan Tom'u. Uy, Tom gitti hayvan gibi. Bu arada Tom oyunu unutuldu. Hiç kimse oynamıyor artık. Yani niye unutuldu bilmiyorum. Onun yerine başka oyunlar geldi. Mesela A S falan filan. Bu arada korku oyunları çok popüler bak. Benim en sevdiğim oyunlar oyunlar korku oyunları. Böyle korkusuz oyunlar değil. Korku oyunları çok güzel bak. Mesela A S çok güzel korku oyunu ve sarıyor. Videosunu çekiyorum zaten. Çok izleniyor. Oğlum hadi lan. Uy. Oy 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 oy. Patla. O, oğlum, oğlum du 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 du. Onu çok fena şey yaptım lan. Uy. Patladı. Şu an dokuz yüz altınım var arkadaşlar. Neredeyse bin ve seksen dört tane kişi öldürdüm. Yani iyi. Şu an çok hızlı gidiyor ama. Tamam. Uy. Oo. Tamam. Tamam, şu an iyi. Hadi patlat bombayı bebeğim. Uy. Aşağı indik ve şu an bin iki yüz altınımız var ve doksan yedi tane kişi öldürmüşüz. Çok iyi. Ve şu an dur. Ve şu an yüz tane kişi öldürdük. Çok iyi. <gasps> Oo, ölüyordum. Ölüyordum. Çarpıyordum az kalsın. Çok korktum bir an. Uy, şunlara bak. Topluca gelmiş. Adamlar ama bir sefer olursa yemem yani.
Hadi. Şu an var ya hiç ölmedik, çok iyi. Ve şu an dur. Ve şu an bin beş yüz altın toplamışız. Çok iyi. Hadi enerji patlat bombayı. Uy uy uy. Uy. Patlattık yerleri. Hadi. Oğlum rekor geldiğini düşün. Hiç altın kaçırmamaya çalışacağım. Uh, ölüyordum. Hadi kaçırmayak. Tamam, kaçırmadık. O biraz zorlayıcı. Us, uy patlattık bombayı. Hadi şuradan atla. Şuradan. Tamam uy. Şu an bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.